Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolaylıkla yapabileceğiniz ve tüketebileceğiniz, gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz sucuk yapımının tarifini vereceğim. Umarım videoyu sonuna kadar dikkatlice izler ve püf noktalarını kaçırmadan sizler de takip edersiniz. Şöyle ekmeğinizi bandıra bandıra, şöyle harika sucuklar arkadaşlar. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Keyifli seyirler diliyorum ve tarifime geçiyorum. Evet arkadaşlar, sucuğumun yapımına geçiyorum. Şöyle e, çift çekilmiş yağsız kıymam var arkadaşlar. Şöyle kuyruk yağında ben önceden şöyle kıyma yaptırıp bu şekilde e, dondurucuda tutuyorum arkadaşlar. E, çift çekilmiş kıyma olması lazım sucuğumuzun dağılmaması, dağılmaması için. Şöyle yağ, yağımı da şöyle güzelce ezeceğim içinde. Şöyle yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. dört diş sarımsağı bir tatlı kaşığı tuzla birlikte güzelce şöyle dövdüm. Onu da ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı veya eğer acı seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Ben iki çay kaşığı ekleyeceğim. Biraz acı seviyoruz biz arkadaşlar. Şöyle toz biberim, pul biberimi ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar yedi türlü baharat ekliyorum. Yarım çay kaşığı da tarçın ekliyorum. Baharatlarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi güzelce kıymamı yağımla birlikte ama çok güzel yoğurmam gerekiyor. Güzelce yoğuracağım. Sucuklarımızın pişerken dağılmaması için kıymamızın çift çekim olması gerekiyor. Malzememizi, kıymamızı mutlaka çok güzel yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben Yaklaşık yarım saat yoğuracağım. Son halini, kıvamını da sizlere göstereceğim. Evet, kıymamı yağımla birlikte çok güzel yoğurdum. Bakın hamur kıvamına geldi şu şekilde. Şöyle tekrar elimi sürmemek için kaşıkla gösteriyorum. Şöyle hamur kıvamına geldi. İçine koyduğum yağ da elimin sıcaklığıyla içinde eridi resmen. Şöyle bir hamur kıvamına geldi. Evet, streç filmimi sardım. Şöyle yaptığım kıymamı iki eşit parçaya böldüm. Bir tanesini şimdi yapacağım. Diğerini de daha sonra yapacağım. Şöyle şöyle kalınlığını elimle ayarlıyorum. Evet, streç filmin içine koydum. Şöyle sarıyorum. Evde en pratik bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şöyle güzelce sarıyorum. Şöyle kenarlarından içine doğru sıkıştırıyorum. Şöyle elimle de bastırıyorum. Şöyle tam iç içe geçsin diye. Şu şekilde kenarlarından şöyle elimle ittirerek ortada şöyle sıkılaştırıyorum iyice. Daha sonra şu şekilde bağlıyorum. Bağladıktan sonra bu şekilde dondurucuma atıyorum arkadaşlar. Donduktan sonra çıkartıp dilim dilim artık kullanabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzememizden şu şekilde iki tane sucuğumuz çıktı. Şimdi bunları dondurucuma atacağım. Bir gece dondurucuda bekleteceğim. Sabaha sizlere güzelce dilimleyip nasıl olduğunu göstereceğim inşallah. Evet, bir gün sonra şöyle sucuğumu dondurucudan çıkardım. Şöyle açıyorum tarafını.
Evet, sucuklarımı yağsız bir tavaya almıştım. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften yağ da çıkmaya başladı. Şöyle çevireceğim. Evet, sucuklarım pişti. Ortasını açtım. Şöyle ortasına da bir tane yumurta kıracağım. Şöyle hafif de tuz serpeceğim. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakarak destek olabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak da kanala destek olabilirsiniz. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.